Bakın su şimdi yola atlamış, bak nereye kadar gelmiş. Ha bu gördüğünüz ev var ya, suyun altında kalmış. Bak biraz sonra ev çökecek. 4 gündür arıyoruz. Şanlıurfa'yı aradık. Viranşehir'i 100 defa aradık. Ekip gönderiyoruz diyorlar. Gönderiyoruz diyorlar. Daha hiç kimse gelmedi. Yani bu ana şebeke yani yazık günah değil mi? 4 gündür. Yani arıyoruz, bize tamam diyorlar. Geleceğiz diyorlar ama gelmiyorlar. Bakın suya bakın. Yani Şanlıurfa'yı bırakmadık, Viranşehir'i bırakmadık, her tarafı aradık. 4 gündür arıyoruz, tamam diyorlar, geleceğiz diyorlar, hala da gelmemişler. Yani ne yapmamız lazım? Komple boruyu kıralım yani, komple böyle mahalle suyun altında mı kalsın? Yani bu yeni yaptıkları yollara yazık. Yolları 10 gün önce yaptılar. Su patlağı gelmiş. Arıyoruz. Adamlar gelip hiç bakmıyorlar, yapmıyorlar. Bak yollar ne hale gelmiş. Yeni yaptıkları yollara bakın.